Evet Münir Hocam, namaz ve Kuran dışında da zikir çeşitleri var mı?
Tabii. Ee, namaz ve Kuran dışında da bazı zikirler var. Mesela Allah Teala diyor ki <clears throat> فَاِذَا قَضَيْتُمُ الصَّلَاةَ فَاذْكُرُوا اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِكُمْ. Yani namaz kıldıktan sonra e, otururken de Allah'ı zikredeceksiniz, e, kalkıyorsunuz, ayaktayken de zikrediyorsunuz ve hatta yataktayken de Allah Teala zikrediyorsunuz.
Ayaktayken de.
Bu namazdan sonra dediğiniz hani tesbih çekiyoruz ya, o anlamda mı yoksa onun dışındaki?
O, o anlamda da var, o da var, o da
O da dahil, evet.
O da dahil.
var ama onun dışında bile mesela çalışıyorsunuz. Çalışırken Farsça'da çok güzel bir deyim var. Diyorlar ki dast bakar, dil bayar. El e, çalışıyor, işliyor işte ama kalp Allah'ın zikir, zikirde yani.
İşte, işte
O, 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 o yani şekilde de olabilir. Mesela uçakta gidiyorsunuz, yolculuk yapıyorsunuz. Burada da zikredebilirsiniz yani. Tesbih edersiniz, istiğfar edersiniz.
Yani bir mümin her an Allah'ı anmakla zamanını geçirmeli değil mi?
Tabii her an Allah Teala anmak için var. Ee, Muslih Maud radıyallahu teala diyor ki mesela Allah Teala diyor ki Kur'an-ı Kerim'de Ricalun la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillahi ve ikamis salati. Yani müminler öyle insanlar ki e, ticaret ve e, alışveriş ona onları Allah'ın zikrinden ve ve namazından alıkoyamazlar.
alıkoymaz.
Onları uzaklaştırmayacaklar, miyorlar. Yani burada hem zikrillah var hem ikamis salat var. Yani e, namaz dışında e, e, bazı zikirler var. Oraya Allah Teala da e, işaret veriyor. Ondan sonra da e, yüksek sesli e, insanlara Allah'a çağırmak, yani onlara tebliğ etmek, e, hem Müslümanlara hem Müslüman olmayanlara Allah Teala'nın sıfatları okuyorsunuz. Onlara, onlara Allah Teala'nın rahmeti hakkında onlara bilgi veriyorsunuz. Ve eğer Allah'ın emirlerini yerine getiriyorsunuz, Allah Teala nasıl mükafatlandırabilir? Bu, bu, bu konular var. Bu da Allah'ın zikrinin bir şeklidir yani.
Hı. Yani yüksek sesle derken her fırsatta insanlara e, İslami tebliğ yapmak değil mi?
Ama zikr bizzat, yani zikr çok güzel bir şey var. Ee, İbn Umar radıyallahu teala anh hadis kitaplarında geçiyor o şeyde. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öğle veyahut da ikindi namazını kıldırmak için diyor geldi. Şöyle baktım Medine'deyken. İbn Umar diyor ki ben şöyle baktım. Böyle bir şey var, yabancı var. Medineli değil. Ama yöresinden, dışarıdan bir yerden, bir köyden gelmiş.
Ve Allahu Ekber deyince adam şöyle dedi. Allahu Ekber kabiren velhamdülillahi kasiren ve subhanallahi bukreten ve asilen. Sanki şairmiş gibi kafiye de var. Peygamber Efendimiz namazı bitirirdi ve beyler dedi oturun. Ben namaza başlarken yani Allahu Ekber dediğim zaman birileri içinizden böyle dedi. Allahu Ekber kabiren velhamdülillahi kasiren ve subhanallahi bukreten ve asilen. İşte zikirden bahsediyoruz ya. Yani kelimesi kelimesi. Adam İbn Umar Hazretleri diyor ki ben şöyle baktım adam hiç ses çıkarmadı. Yabancı ya. O da korkmuş. Ben bir belki hata yapmışım gibi. Üçüncü kez Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle deyince beyler kim söyledi? Söyler misiniz lütfen içinizden? Bu adam ayağa kalkıyor ve utanarak böyle Ya Resulallah ben böyle elini şey yaptı. Ya Resulallah ben söyledim. Dedi sana müjdeler olsun. Senin sesin Yüce Allah şimdi bana gösterdi namaz sen söyleyince. Göğe doğru yükselirken göklerin kapıları bir bir açıldı. Yani.
Subhanallah.
Orada da kelime olarak da aynı şekilde. Bu söyleyeyim onu da ki bu Müslim Şerif şeyde kitap Sahih Müslim'de.
Müslim hadis kitabında geçiyor.
Ha, hadi hayır, Müslim şey e, Sahih Müslim'de diyoruz.
Hı hı.
E, zannedersem Kitab-ı Mesacid'de. Yani bazı arkadaşlar sorarlar efendim nerede yazılıdır? Onun için bunu söylüyorum. Allahu Ekber kabiren velhamdülillahi kasiren ve subhanallahi bukreten ve asilen. Bunu söyleyince bakın Yüce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne müjdeler verdi. Bu da bir zikirdir yani. Mesela Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kelimetane habibatane. İki kelime var. Allah onu çok sever diyor. Sakiletane fil mizane. Tartı da pek ağırdır, yükü var, sağlam. Ve habibatane iler rahmani. Allah onun o kelimeleri çok sever. Hafifatane alel lisani. Değil mi? Öyle. Ve dilde de pek kolaydır. Nedir? Subhanallah ve bihamdihi. Subhanallahil azim. İş yaparken, giderken, yürürken bakın Peygamber Efendimiz bunu ne güzel olarak bize şey yaptı. Dedi ki beyler siz de böyle şey yapın. Ama Allah da bunu çok seviyor diyor bu kelimeleri. Subhanallah ve bihamdihi. Subhanallahil azim. Ne güzel bir zikir.
Yani her fırsatta Subhanallah ve bihamdihi, Subhanallahil azim.
Her, he. Bunu Peygamber Efendimiz söyledi. Kelimetane Hafifatan alel lisanı, dilde diyor. Çok şeydir, ağır değildir. Ama Allah onu çok sever.
Yani canı gönülden değil mi? Sadece dille değil, onu
Canı gönül. He,
Habibetani
hissederek.
mutlaka.
İlâ-Rahman var.
Habibatan ilir Rahman ve Allah Tebarek ve Teala da çok bunu sever.
İlâ-Rahman'da var.
Evet.
Fakat bunu da söyleyeyim. Yani bunu söylerken bu kelimeleri, mesela Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, namazdan sonra.
Evet, namazdan sonraki tesbih. Hı hı.
Bunun e, felsefesini bile yani bazen soru toplantı şeylerimiz oluyor. Soruyorlar arkadaşlar. Acaba bu manası ne? Hikmeti ne? Niye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki namaz kıldıktan sonra otuz üç kere Subhanallah, otuz üç kere Elhamdülillah ve otuz dört kere Allahu Ekber dedi. Birçok hikmeti vardır mutlaka. Bir kere bu edep üretilmiştir. Namazdan hemen sonra zıplayıp kalkıp gitmek iyi değildir. Yüce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bakın ne güzel edep öğretiyor. Bir, ikincisi bu saat yok. Saat olsaydı diyecekti beyler namazdan sonra beş dakika Subhanallah, elhamdülillah diye zikredeceksiniz. Ama hayır dedi ki siz otuz üç kere şu kadar, otuz dört kere böyle ve bu şekilde. Aynı zamanda Allah da var ve insan hatta insan dışarıdayken yani caminin dışındayken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bazı müminler var. Kalbuhu muallakun bil mescide. Onun kalbi orada mescitte kalır. Camide kalır. Çünkü zihnen ve dil ile Allah Tebarek ve Teala'yı anmaktadır. Orada da Allah'ın huzurundaydı. Dışarı çıktığı zaman da yine Allah'tan ayrılmış değildir. Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber.
Elhamdülillah.
Araba kullanıyorsunuz. Subhanallah ve bihamdihi. Subhanallah. Hani biraz önce ayet-i kerime dedi ki feyza kazaytumus salata fezkurullah. Namaz kıldıktan sonra diyor Allah Tebarek ve Teala kıyamun ve kuuden ve ala cenubikum. Ayaktayken, giderken, yani işler yaparken mutlaka. Fakat dil ile söylerken aynı zamanda zihin ile, ruh ile söylemek lazım.
Evet.
Müslümanlar zikrederler ama hallerini görüyoruz. Düşmanları, yani öteki milletler onu yerle bir etti, mahvetti.
Suriye olsun, Irak olsun, öteki Müslümanların hallerini biz görüyoruz. Ne zaman ki gerçek zikirden sadece dil ile papağan gibi kaldı. Zihin ile değil, kalbiyle değil. Çünkü orada biraz önce bahsettiğinizde budur. Ala bi zikrillahi tatmainul kulub. Gönüller Allah'ın zikriyle. Ama gönülle ayrı, dil ayrı olmadı. Hem ruhen söyleyeceksin, hem dilinle de söyleyeceksin. Ve Allah'ı zikredeceksin, vanacaksın.
Evet.